Aydın'da ilk kez düzenlenen Mobilya ve Beyaz Eşya Fuarı on beş Mayıs'ta Aydın Tekstil Park'ta kapılarını ziyaretçilere açtı. on sekiz Mayıs Pazar gününe kadar sürecek olan fuar, Aydın halkı ve bölge esnafı tarafından yoğun ilgi görüyor. Fuarda mobilya sektöründe üretim yapan birçok firma yer alıyor. Bu firmalardan biri olan Beşparmak Mobilya'da koltuk takımı üretimiyle dikkat çekiyor. Beşparmak Mobilya'nın sahibi Hüseyin Beşparmak firma hakkında bilgi verirken şunları söyledi.
Aydın'da babamın bin dokuz yüz yetmiş altı yılında elli metrekarede kurmuş olduğu dükkanla şu an üç bin metrekare ko-, üretim haznesiyle, e, Aydın'ımıza ve Ege bölgemize hizmet vermekteyiz. Beşparmak Mobilya'da biz sadece koltuk takımı üretimi yapıyoruz. E, Ege bölgesinde, e, altmışa yakın bayimizle Ege bölgesine hizmet vermekteyiz.
Emel Sönmez ise fuarın ilk kez düzenleniyor olmasından duyduğu memnuniyeti dile getirerek şu ifadeleri kullandı.
Üç yıldır mobilya sektöründeyim. Kardeşimle beraber koltuk üretimi yapıyoruz. Aydın'da fuarlar vardı ama ilk kez mobilya fuarı e, düzenlendi. E, biz bu durumdan çok memnun kaldık. E, biz de Beşparmak Mobilya olarak fuarda yerimizi aldık. Dün gayet ilk gün olmasına rağmen ilgi gayet güzeldi. E, bugün ve hatta hafta sonu çok daha yoğun olacağını düşünüyorum. E, tüm e, tam düğün sezonu yeni evlenecek çiftler için ya da evini yenilemek isteyen Aydın halkı için güzel bir etkinlik olduğunu düşünüyorum. Ee, biz e, fuardan gayet memnunuz şu anda.
Sönmez, fuara özel indirimler uyguladıklarını da belirtti.
Evet, e, biz özellikle fuara özel indirimler uyguladık. E, fuardan sonra bu fiyatları e, göremeyeceklerdir diye düşünüyorum. E, avantajlı olacak Aydın halkı için dediğim gibi e, bu avantajlardan faydalanmalarını isterim Aydın halkının. E, fuar bugün de devam edecek. on yedi ve on sekiz yani cumartesi ve pazar olmak üzere e, dört gün fuar e, devam edecek. E, hafta sonu daha yoğun olacağını düşünüyoruz.
Aydın Mobilya ve Beyaz Eşya Fuarı on yedi ve on sekiz Mayıs tarihlerinde de ziyaretçilerini ağırlamaya devam edecek.